İsmail Bey buradayız.
Başkanım.
Türk sporunun en
Başkanım, Sayın Başkanım.
Başkanım buradayız.
seçkin ve köklü kulübü Galatasaray'ımız, meyve suyu ve içecek sektörünün öncü markalarından biri olan Aroma ile işbirliği anlaşmalarına devam ediyor. Uzun süredir bu işbirlikleri, bu ortaklıklar
Hayırlı olsun.
Ortadayız. Ortadayız.
iki marka arasında sürüyor ve yeni imzalar da bir sonraki sezon için atılıyor.
Onur Bey buradayız.
Ee, ben Aroma'ya teşekkür ediyorum. Ama e, gördüğünüz gibi biz herhangi bir ne ben ne Dursun Başkanım ne Sayın İsmail Sarıkaya görev tevdi etmeden onlar iyi bir Galatasaraylı. Zaten Onur Bey sekiz yıl Galatasaray Lisesi'nde e, bu harmanın içinde iyice yoğrulmuş. Ege kardeşim de gene aynı şekilde bizle beraber. Bu arada tabii dedeyle olan da bir sürçülisan yapmışık. doksan altı seksen altı. bin dokuz yüz seksen altı. Yani e, mekanı cennet olsun. E, müthiş bir iş yapmış. İşte bugün en azından ülke olarak onun yaptıklarının e, faydalarını, ektiği tohumların karşılığını alıyoruz. Bu arada tabii Aroma kendileri çok belki bahsetmediler ama her konuda öncü. Galatasaray'da yaptıkları için müteşekkiriz ama özellikle bu Tetra Pak ambalajlar biliyorsunuz şu an genelde yaygın olarak plastik sularda satılıyor su. Dünyada bu kalkıyor. Ee, Aroma sadece Türkiye'de, Avrupa'da değil, dünyada da bunun öncülerinden biri. Onun için böyle bir ekiple bir arada olmak bizi ayrıca mutlu ediyor. Galatasaray gibi onlar da kendi alanlarında bunun öncüsü.
Sayın Başkanım, e, gelenekselleşmiş olduğu üzere forma takdimimizi gerçekleştirebiliriz.
İsmail Bey. Ee,
İsmail Başkanım, siz de bir yerden tutun kolundan.
evet.
Birazcık daha havaya rica edelim.
Başkanım ortadayız.
Başkanım, bir ön tarafından çekebilirsek formanın.
Tabii.
Ömer. Şimdi Ömer torpilli. Çünkü e, bu su e, kaynağının kurucusu Dede Ömer Duruk. Dolayısıyla onun adıyla tescilli. Dedenin adını, adını alınca sanki biz Ömer için öz, özel bir şey yaptık gibi oldu.
Abi sen böyle geç.
Başkanım Uğur Bey'i de alalım.
Şık.
O da sağlam bir Galatasaraylı.
Uğur Bey'i de alalım.
O da torunları
Evet.
Şöyle yapalım. Ben de şöyle geçeyim.
İşte formada dedenin ismi yazıyor. Demin onu söyledi.
Ama ben
O zaman başkanım.
Ömer tarafıyla bir çekebilir miyim?
Evet, evet.
O zaman evet, öyle bir daha çekelim.
Evet.
Evet, şöyle kaldıralım. Ömer Bey'in ismi de gözüksün.
Ee, rahmetli dedenizle iki gün beraberdik. yirmi senede önemli bir şeyler öğrendim. Ticaretle ilgili. Bir sürü işin yanında sigorta acenteliği de vardı. Evet. Buyurun, bunu herhalde çerçeveledik.
Bu bence sende kalsın
Bunu yönetim
Televizyon.
yani.
kurulumuza odamıza asacağız inşallah.
Efendim? İnşallah. İnşallah. Ee, teşekkür ediyoruz.
Peki.
İsterseniz iki dakika oturalım. Belki soru varsa onları alırız.
Evet, soru cevap kısmına geçebiliriz. Değerli basın mensupları, sorularınız varsa alabiliriz.
Başka?